Bir yıldır psikolojik şiddet görüyorum diyen Kutsi'nin eşi geri adım attı. Eşimden bahsetmedim. Ünlü şarkıcı Kutsi yedi yıldır birlikte olduğu oyuncu Feyza Çıpa ile yollarını ayırdıktan sonra dizi setinde tanıştığı Sibel Ülker'le evlendi. Evliliğini gözlerden uzak yaşayan Kutsi'nin eşi Sibel Ülker sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda gündeme bomba gibi düştü. Ülker'in bir yıldır psikolojik şiddet görüyorum sözlerinin ardından gözler Kutsi'ye çevrildi. Yanlış anlaşıldığını söyleyen genç kadın yeni bir paylaşım yaptı. Instagram hesabından paylaşım yapan Ülker, bir yılı aşkın süredir çocuklarımla beraber gördüğüm psikolojik şiddet ve manipülasyonların hepsini zamanı geldiğinde tek tek açıklıyor olacağım. Şu an söyleyeceğim tek şey bazı insanlar gerçek hayatta daha iyi oyuncu ve o maskelerin altında hiç bilmediğiniz yüzleri var dedi. Ülker'in paylaşımı şarkıcının kızlarıyla vakit geçirmek için eski eşinin yanına gittiği ve orada fotoğraf çekildiği için yaptığı ileri sürüldü. Paylaşımının ardından gözler Kutsi'ye çevrilirken Ülker'den bir paylaşım daha geldi. Paylaşımında bahsettiği kişinin Kutsi olmadığını belirten Ülker şunları yazdı. Dünkü yaptığım paylaşım tamamen yanlış anlaşılmıştır. Paylaşımımda sevgili eşim Kutsi'nin ismi dahi geçmemiştir. Kendisiyle boşanmadığımız gibi böyle bir durum söz konusu dahi değildir. Konu zaten Kutsi ile evli olduğum için etraftan yapılan manipüle ve baskılarla alakalıdır. Yüzlerinde bir maskeyle bana oyunculara taş çıkartan performans sergileyip arkamdan çevrilen işlerdir. Gizli olan Instagram sayfamdan yaptığım bu paylaşımı böyle yorumlanarak yayılmasına ve gündemi meşgul etmesine üzgünüm.